Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir eğitim setiyle karşınızdayız. Bu eğitim seti değerli hocalarımız için hazırlanmıştır. Ben matematik öğretmeni olarak yaklaşık üç yıl önce nasıl dizgi yapabilirim sorusuyla Adobe ve Adobe'un InDesign, Illustrator, Mathmagic gibi e, programlarını öğrenmeye başladım. Ve bu konuda kendimi geliştirdim. Grafik tasarım kursları aldım ve online olarak dersler alarak belli bir seviyeye çıktığımı düşünüyorum ve bu bilgilerimi sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyorum. Öncelikle Adobe InDesign ya da Adobe Illustrator programını kurmak için Adobe'un sayfasına girdiğiniz takdirde e, şöyle geri gelelim. Geç açıldığı için ben önceden açmıştım ama yine internette bir gecikme yaşıyoruz. E, Google'a Adobe yazdığınız zaman ilk çıkan siteye tıkladığımızda Adobe'un Creative Cloud'unu indireceksiniz. Creative Cloud dediğimiz olay budur. Bunu indirdiğimizde burada bütün programları kurabilirsiniz, açabilirsiniz. Ee, ücretli olarak aldığınızda da öğrenci ya da öğretmenseniz size şurada gördüğünüz üzere yirmi dolar civarında aylık bir ücretle bu programı size sunuyor. Ee, eğer ailenizde öğrenci varsa öğrenci adına da kaydolursunuz. Hatta öğrenci durumunda belki daha uygun fiyatlarda yakalayabilirsiniz. Ee, öncelikle ben bununla alakalı kendi tasarımlarımı biraz göstereceğim. Ve bir sonraki dersimizde ise e, videolarımıza başlayacağız. Nasıl yapabiliriz, nasıl bu kadar ilerleyebiliriz beraberce göreceğiz. Örneğin matematiği açalım. Şuradan sayma ve olasılık klasörünü açalım. Gördüğünüz gibi burada açıldığında bekliyoruz. E, gerekirse iki x alabilirsiniz hızı. Bu şekilde daha beklemeden izleyebilirsiniz. E, açtığınızda şurada örneğin öncelikle e, Workspace Essential yapalım ve sayfanın başına geçelim. Şimdi buraya baktığınızda gördüğünüz gibi burada hazırladığımız tasarım ortada. Bu tasarımı yaparken aslında hepsine tek tek uğraşmıyoruz. Ne yapıyoruz? Buradan Pages bölümünden, e, şeyler, e, kalıp sayfalar oluşturuyoruz bu şekilde. Bu kalıp sayfaları aktararak bu test sayfaları, önce kalıp sayfalar nasıl oluşturulur bunlarla başlayacağız. Ee, bunların üzerine yazıp istediğimiz yeri değiştireceğiz. Mesela örneğin bu sayfayı hazırlamışız gördüğünüz gibi. Buradaki sorular, numaralar hepsinde kalıp vardı. Kalıbın üzerine yazarak ilerledik. Ayrıca burada örneğin şıkları otomatik ayarlıyorsunuz. Bunları göreceğiz. Ya da burada öncül sorularda ne yaptığımızı göreceğiz. Bu şekilde beraber sizinle kitap yazarak ilerleyeceğiz aslında. Burada paneldeki araçları size başta hepsini öğretirler. Ama ben paneldeki araçları yavaş yavaş kullana kullana anlatmayı istiyorum. Çünkü e, kullanarak anlattığımızda akılda daha çok kalıcı olacağını düşünmekteyim. E, başka bir tane e, sayfamıza bakalım. Örneğin bir özellik iki örnek olması lazım. Bakalım. Böyle bir kitap hazırlamışım. Açıldığında görelim.
Açıldı gördüğünüz gibi. Burada da iki tane soru var ve altlarında konu anlatımı var. Ee, öncelikle yazı yazacağımız yerleri boş bırakmışım. Gördüğünüz gibi böyle bir şablon hazırlayıp bu şablonun üzerinde yazılar yazarak ilerlemişiz. Bu şablonlar nasıl hazırlanıyor? Bunlara nasıl e, kare kod konuyor vesaire, şıklar nasıl hazırlanıyor? Hepsini tek tek beraberce öğreneceğiz. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen abone olmayı, kanalımıza destek vermeyi unutmayın. Hoşçakalın.